Merhaba arkadaşlar. Ee, normalde hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Ee, bir ürün kutu açılışı e, videosu çekeceğim ve bu ürün bana göre gelmiş geçmiş en iyi Casio G-Shock e, ürünü. Yani şekil olarak çok e, beğendiğim için e, bunun kutu açılışını şu an gerçekleştiriyorum. G A iki bin yüz modeli bu. Ee, bu saati ikinci kez alıyorum ben. İlkini e, çok değerinden fazla bir fiyata e, sattım. E, ama sonra e, vicdan yaptım ve ciddi anlamda rüyama bile girdi. Yani büyük bir hasretle koşarak tekrar aldım ve stoklarda e, tüm dünyada kalmadığını e, Ekşi Sözlük'ten e, öyle bir yazı okuduktan sonra harekete geçtim ve tekrar aldım. Bu ürün e, bilinen bir saat, şimdi ismini söylemek istemiyorum. E, altıgen tasarımlı, anlamışsınızdır. E, çok pahalı bir saat. Onun e, tasarımından biraz arak açıkçası ama şu an kurulumu gerçekleşmişti. Ben aldığım zaman yapmıştım bunu. E, saatin e, bir o dediğim e, modele benzerliğinden ötürü bir şıklığı var. Yani diğer G-Shock'ların o kaba e, duruşu bunda yok. Ve çok hafif, inanılmaz hafif. E, karbondan yapılmış bir saat bu. İlk videom ve ciddi anlamda hani bunun devamı gelir mi bilmiyorum ama ben çok sevdiğim için bu saati böyle bir video çekmek istedim. Türkçe e, Batman, Yarasa filmlerinin saatiymiş gibi adeta e, öyle bir tasarımı söz konusu. E, inanılmaz hafif. Öncelikle onu söyleyeyim. Daha önce kullandığım için, çünkü Kasım ayında almıştım ben daha önce. iki bin on dokuz doğum günümde kendi kendime hediye etmiştim. Şimdi Haziran iki bin yirmide tekrar kolumda. Görmüş olduğunuz gibi e, hem analog hem dijital. Bu saati isterseniz e, saat yerine e, tarih olarak da değiştirebilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi altı, altıncı ay on ikinci gün, yani on iki Haziran oluyor. Işığı da burada. Şu alarmı falan hepsi var.
Dediğim gibi çok hafif bir saat. Kolda inanılmaz şık duruyor. Yani e, gömlek giyen erkeklere, tişört giyenlere, yani spor veya yarı spor, klasik, yani her türlü kıyafete uyumu söz konusu. Ee, bunun farklı bir modeli daha var. Bu içleri beyaz. Ben bunu çok seviyorum. Yani siyah olduğu için, mat siyah çünkü. Onun dışında e, şu kısmı sarı olan bir modeli de var. Bunlar G A iki bin yüz D bir bu sanırım. Bu D bir modeliydi. Onlar, onların da diğer harflerle e, model isimleri İnternette zaten araştırabilirsiniz. E, gün olarak da Sunday, Monday, yani pazardan başlıyor. E, en son Saturday, cumartesi. Yani pazartesi değil de pazar gününden başlıyor kadranta. Böyle yani e, şunun kalması gerekiyor aldığım yerde. Evet, bu bir A bir modeli. G A iki bin yüz bir A bir modeli. Bunu e, Ersa saatten aldım. E, Mall of İstanbul'dan. E, birkaç tane daha var sanırım ellerinde. Çünkü ciddi anlamda stok problemi var. E, Bursa'da bir saatçide yine vardı ve <laughs> son dakikada e, sattı. Yani yoksa oradan alacaktım. Çünkü orada bin liraydı. Bunu şu an bin yüz kırk T L'ye aldım. Kasım ayında yedi yüz otuz T L'ye almıştım bu saati ve şu an ciddi anlamda e, zamlanmış durumda. Dediğim gibi e, stoklarda kalmamış. Çok fazla talep görüyor. E, videomuz şimdilik bu kadar. Çok e, sevdiğim için bu modeli sizlerle paylaşmak istedim, kutu açılışını. E, umarım beğenmişsinizdir. Yani çok amatör bir <laughs> video oldu tabii ki ama çünkü hani alarmını kurmak falan bunlarla da e, alakalı bir şeyler göstermek isterdim ama hani tamamen e, özel bir video olsun istedim. Ve şu an gerçekten çok mutluyum. E, bir daha da satmayı düşünmüyorum açıkçası. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım e, videoyu be- beğenirsiniz. Teşekkürler.